Mudurnu Bolu yolundaki son durum. Mudurnu çıkışından şu anda Bolu istikametine doğru devam ediyoruz. Mudurnu Devlet Hastanesi'ni geçtik ve şu anda Mudurnu Tavukçuluk Tesislerinin önünden doğru devam ediyoruz. Az sonra yeni yola bağlantımız olacak. Ankara istikameti İstanbul, Ankara İstanbul Nallıhan istikameti, Taşkesti istikametine doğru yeni bir burada bir göbek yapıldı. Ve bu göbek vatandaşlar tarafından, herkes tarafından ilk bakışta ilgiyle karşılanmıştı. Ama sonrasında da şu anda bu göbekte sadece bir problem olduğunu söylüyorlar. O da Mudurnu'dan gelen yolcuların mecburen Çarşambalıoğlu istasyonundan geçmeleri. Diğer yolda tek şerit verildiği için burada da bakalım bir nasıl bir çalışma yapılacak. Acaba o tek şerit diğer yol iki şeride değiştirecekler mi yoksa böyle devam mı edilecek?
Yol genişlemesinden dolayı elektrik direklerinde, telefon hatlarında yenileme çalışmaları var. 4 ay gibi bir süredir Karataş Köyü Dibekanı sanayi bölgesinde telefon hatları, telefon hizmeti yol çalışmasından dolayı verilemiyor. Şu anda yol çalışmasında sona gelindi. Ama Çetin işletmeleri yoldaki diğer düzeltme çalışmaları ve yolun kıyılarında yapılacak bariyer çalışmalarına yakında başlayacak. Yeni yapılan yolda iki şerit geliş gidiş olarak planlandı ve şu anda da görüyorsunuz saray helvasının yanındayız. Yanlara da birer tane emniyet şeridi konuldu. O emniyet şeridini şu anda genellikle traktörler yoğun olarak kullanıyorlar. O iyi bir şey. Normalde aslında yapılmışken 4 şerit olsaydı daha iyiydi ama buna da şükür. Çünkü bu yolu Mudurnular, Göynüklüler, Nallıhanlılar uzun yıllardır bekliyoruz. Çünkü bu yol öyle normal bir yol değil. Çünkü neden? Herhangi bir deprem anında Bolu Dağı'nda problem yaşandığı zaman burası alternatif bir kanal olarak sistemde görünüyor. Ve şu anda Karataş Köyü mevkiine doğru geldik. Burada da eski yol zamanında çok kazalar, ölümlü kazalar bile oldu. Şu anda da yine tehdit. Neden? Çünkü yol çok aşırı derecede düzgün olduğu için burada sürücüler yolu gördüğü anda olabildiğince gaza basıyorlar. Buraya sanırım yakında bir ya kamera sistemi veyahut da bir radar sistemi koyarlar.
Sabahın erken saatlerinde şu anda yeni yapılan yolda buzlanma nedeniyle ekipler yolu tuzlama çalışması yapıyorlar. Şu anda Abant kavşağındayız. Evet, Abant kavşağındayız. Buraya da kavşak verdiler. <clears throat> Telefon hatları buraya kadar devam ediyor. Evet, Abant Sapağı Çarşambalıoğlu Petrol Ofisi'nden geçtik. Yolda buz yerlerde ekipler tuzlama çalışması yapıyorlar. Gizli buzlanmalardan dolayı. Daha önceki eski yolda daha kötüydü. Yani kuz yerler vardı. Biraz o kuz yerlerde düzeltmeler yapıldı. Şu anda da Pelitözü köyü sapağındayız. Geçenlerde burayla ilgili de bir haber yapmıştık. Ekipler sağ olsunlar, yetkililer burayla ilgili çalışmayı yaptılar. Köylerden, vatandaşlardan, sürücülerden gelen istekler doğrultusunda bizler de sizlerin sesiniz olmaya gayret ediyoruz. Mesela şu anda burası yine gizli buzlanma var burada. Pelitözü hemen geçtiğimiz zaman arkamızdaki araç muhtemelen burada da tuzlama çalışması yapacaktır. Burası da eski meşhur bilinen yer ama yine virajı yine unutmamışlar. Yine viraj maalesef var. Hacı Abdullah Köprüsü'nün olduğu yer. Burada da yine vatandaşlar, sürücüler, köylüler şikayet ediyorlar. Hatta şuralarda bir yerde de geçen gün beni aradılar. Tarlalarda hep şeyin üzerinden geçiyoruz dediler. Telefon telleri, telefon direkleri yıkılmış. Pelitözü'ndeki köylülerim burada tarlaları ekiyorlar. Hep telefon tellerinin üzerinden geçiyoruz demişlerdi. Bakalım bir orayı görebilecek miyiz? Yol genişledi fakat yine de virajlar tam olarak alınmadı. Muhtemelen onun da bir sebebi vardır.
Burası Gedikler Sapağı. Sanırım telekom ekipleri o tarladaki yerleri düzeltmiş gibi görünüyor. Burası da Dedeler. Dedeler Ünsal Petrol'ün olduğu yer. Buradan grup köylerine gidiş var. Dedeler, Yaylabeler, Sırçalı, Beyderesi o tarafa. Geçtiğimiz günlerde İsmail abi, İsmail Okumuş beni birkaç sefer görüştük. Onun da bir ricası vardı. Hatta diğer videoda da söylemiştim. İleride Bulanık Köyü sapağında yolun direkt, asfaltın direkt yoldan aşağıya düştüğünü ve sisli havalarda sürücülere bu yolun tehlike yaratabileceğini söylemişti. Yoldaki ufak tefek hatalar veyahut da olumsuzluklar inşallah yolun daha bitimi olmadı. İnşallah devamı ekipler tarafından sıkıntılı yerler tadilatları yapılır. Yol medeniyettir. Gayet güzel oldu. Allah razı olsun. Ama bu yolu kullanan sürücüler, bu yolda seyir halindeki şoförler, şoför arkadaşlar, herkes bu yolu dikkatli kullanmalı. Hatalı sollamalar ve aşırı hızdan kaçınılmalı. Yoksa sonuç hiç de iyi olmayabilir.
Yol asfalt, çok güzel sıcak asfalt oldu. Yolun ilerleyen yerlerinde bazı problemli yerler var. Onlar çetin işletmeleri inşallah buradaki işten sonra tekrar Bolu'dan tam Mudurnu'ya kadar tekrar bir 3. kat asfalt atacaklar. O zaman daha da güzelleşmiş olacak. Ama işte yine dediğim gibi şoförlere, sürücülere, bu yolda seyir halindeki köylülere, vatandaşlara, herkese görev düşüyor. Dikkati elden bırakmamak lazım. Yol güzel. Araçlar da şu anda kötü araç yok. Araçlar da güzel. Herkes hızına, şuna buna her şeye dikkat etmesi lazım. Hatalı sollama, hız çok önemli. Burası da Hacı Alimler Sapağı. Burada da eski yolda kazalar olmuş ve ölümlü kazalar olmuştu. Bu yolda ölen tüm arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Şu anda geçtiğimiz yerde de Taşkes'ten futbolcu kardeşlerimiz vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Ailelerine sabırlar versin. Şu anda Tepe Karakolu mevkine doğru tırmanıyoruz. Bu yolun en sıkıntılı yerlerinden bir tanesi Tepe Karakolu mevkii. Burası 50-60 yıllık bir problem var buranın. Bir türlü çözülemedi. Yani sonunda demir kazıklarla yukarıda az sonra göreceksiniz, demir kazıklarla durdurmaya çalışıyor ama buraya kalıcı bir çözüm, belki kalıcı bir çözüm üretilmiştir. Bakalım ilerleyen günlerde buraya gelindiği zaman bakalım nasıl bir hareket yapılacak göreceğiz.
Zeminin kaygan olmasından, sulu olmasından dolayı burada bir türlü zemin oturmadı. Sürekli kaymalar, zemin kaymaları yaşandı ve en sonunda demir direkler çakılarak burası durduruldu. Şu anda da yolun şu andaki hali bu şekilde. Buraya kadar güzel ama bakalım burada nasıl bir, acaba başka bir yerden mi yol alınır veyahut da viyadük mü yapılır veyahut da başka bir şey ne olur? Mutlaka onunla ilgili bir çalışma yapılmıştır. Tepe Karakolu inişinde yol güzergahı değişti. Burası biraz rampa dik gibi geliyor ama eski yol şu anda görüyorsunuz. Eski yol iptal oldu. Orada köylüler kullanıyor onu. Yeni yol da bu şekilde. Burada da zaman zaman gizli buzlanmalar olabiliyor. Evet, şu anda da Kılbaşı değirmenine doğru, Kılbaşı'na doğru geldik, yaklaştık. Ve yoldaki yamalar bizleri karşıladı yine. Yol buraya kadar güzel ama buradan sonra her taraf yama. Vatandaş da mecburen şöyle sesleniyor. Ya daha yol bitmedi, yol bozuldu diyorlar. Ama inşallah eğer bizden taraftaki gibi uygulanırsa yol, yani bu yol nereden baksanız bizi 5-10 sene taşır. Buraya da ikinci, üçüncü kat burada da uygulanacak. Şu anda bizden taraftaki çalışma bitirilmek isteniyor. Sonrasında da burada tekrar bu tarafta asfaltlama çalışması, ikinci ve üçüncü kat çalışma yapılacak. Zaten Bolu istikametinden bu tarafa doğru epey bir şey geldi. Sadece burada bu arada bir sıkıntı var. Az sonra da göreceksiniz zaten o asfaltın birleştiği yeri.
Evet. Yeni asfalt olan yere çıktık. Hemen zaten araba bile belli ediyor. Muhtemelen burada ikinci kat asfalt atıldı. Buraya da üçüncü kat atılacak inşallah. Artık bunlar tabii ki bu yolun 2024 programına kaldı. Havaların düzelmesiyle birlikte ekipler 2024 yılı içerisinde yolu tamamen bitirip teslim edecekler. Evet, Bolu'ya 20 kilometremiz kalmış. Bu yol tamamen bittiğinde Bolu Mudurnu yolu daha da çok kısalacak. Hem vakit olarak kısalacak hem kilometre olarak kısalacak. Akıcı bir şekilde gidildiğinde rahatlıkla kendi araçlarınızla olsun, otobüslerle olsun rahatlıkla 50 kilometre mesafeyi bir saatten daha kısa bir sürede ulaşabileceksiniz. Yolun sadece şu anda gireceğimiz kısım var. Orada biraz problem vardı. Orayı da sanırım oradan malzeme alıyorlar diye, malzeme alınıyor diye yapmadılar. Orayı da birleştirdikleri zaman bu güzergahta problemli yer kalmayacak. Evet, şu anda taş ocağının, çakıl ocağının olduğu yerdeyiz. Burayı da sanırım birleştirecekler. Burada hala eski yol var. Eski yolu dokunmadılar. O da ocakta çalışma var diye, ocaktan malzeme alıyoruz diye sanırım. Evet, şu anda Balıkhane'nin oraya geçtik. Orada eskiden virajlı bir yol vardı. Orası düzeltildi. Orada da çok kazalar olmuştu. Ve şu anda o virajlar düzelttikten sonra Oradaki buzlanma da ortadan kalkmış oldu. Gövem'e geldik. Bolu Gövem. Burası da Bolu Mudurnu yolunun düzgünlük olarak en düzgün olan kısımlarından bir tanesi. Araç şoförleri burada genellikle burayı gördüklerinde hızlarını hemen otomatikman beyin onlara hızlarını yükseltmesini söylüyor ve hız yapıyorlar maalesef. Şu anda Bolu sınırları içerisine geldik. Bolu'ya sadece 10 kilometre mesafedeyiz. Tabelada da görüyorsunuz. Ve burası Bolu'nun Pamukkale'si. Evet, Akkayalar traverteni. Artık Bolu sınırları içerisine girdik. Evet, Bolu Mudurnu yolu eskiden daha zorlukluydu. Şu anda daha akıcı oldu. 50 kilometreydi. Şu anda kilometresini tam net olarak bilmiyorum. Ama herhalde bir 2-3 kilometre düştü gibime geliyor. Evet arkadaşlar, bu yolu kullanacak olanlar ve videomuzu şu anda seyreden arkadaşlar, yolu kullanırken söylediğimiz şeylere dikkat ederlerse yolda rahatlıkla Mudurnu'ya veyahut da Mudurnu'dan Bolu'ya ulaşabilirler. Herkese hayırlı yolculuklar. Rabbim herkesin işlerini rast getirsin. Hayırlı işler, hayırlı kazançlar, hayırlı yolculuklar dileriz. Aydın Özpelit, Mudurnu Haber, Bolu Mudurnu. Haber istihbarat için arkadaşlar 0535 735 91 64 numaralı telefondan WhatsApp hattından bana video, fotoğraf gönderebilirsiniz. Teşekkür ederim destekleriniz için.